Protein sentezine başlıyoruz. DNA'nın replikasyonunu gördük. Pek uzun uzun gördük. Sonra transcription'ı gördük. Şimdi translation, yani protein sentezine giriyoruz. Şimdi kitap şöyle bir benzetme yapmış. DNA'dan mRNA'ya, sonra da proteine gidiyoruz ya. Demiş ki şununla şunun kodu hemen hemen aynı. Yani burada işte ATGC varsa burada da AUGC var. Ve sadece hani buradakini buraya kopyalıyor gibi bir şey yapıyor. O yüzden buna şöyle bir benzetme yapmış. Bu kısım el yazısını bilgisayara geçirmek gibi bir şey. Çünkü aynı şeyi söylüyor ve aynı harfleri kullanıyor hemen hemen. Sadece görüntüsü farklı gibi. Ama buradan buraya geçirmek, bir dilden başka bir dile tercüme etmek, çevirmek gibi yorum yapmış. Ya böyle bir örnek vermiş kitap. Bence de çok bana da mantıklı geldi. Gerçekten de buradan buraya geçerken artık şey yapıyorsun, yani aynı kodu kullanmıyorsun. Bu bir kod, bu da kodun kopyası. Ama bu esas fonksiyon gösterecek olan ve yani üç boyutlu olacak olan ve bir aktivite gösterecek olan şey aslında protein. Yani bizim hücrede hep bütün işleri yapanlar proteinler. En önemlisi hani DNA ve RNA deniyor ama çünkü onlar yani kod olduğu için ve kodun saklanması gerektiği için proteinden binlerce, milyonlarca üretiliyor. Ama bütün işi yapan protein. Yani buradaki kodun amacı zaten bunu üretmek aslında. Şimdi bu aşamaya nasıl geçiyoruz? Burada 4 tane nükleotit vardı ve bizim proteini kodlayan kodumuz, yani protein kodu üçlü şeylerden oluşuyor. 3 harf 3 harften oluşuyor. Ve yine bunları kullanıyor. Çünkü mRNA'da, proteinin kodu mRNA'da saklandığı için mRNA'nın harflerini kullanacak. Yani bu 4 tanesini A, U, G, C'yi kullanarak üçlü kodon oluşturacak. Şimdi üçlü kodonu oluştururken 3 tane seçenek olduğu için ve buraya her dördünden herhangi birinin gelmesi mümkün olduğu için 4 çarpı 4 çarpı 4 64 tane seçeneğimiz çıkıyor bizim. Kombinasyonumuz çıkıyor. Çünkü hepsini istediğin gibi kullanabiliyorsun. 64 tane kodonumuz var. Yani üçlü harfler halinde olan protein kodlayan kodonumuz var. Genetik kod Kod deniyor kendisine. 64 tane kodonumuz var. Nasıl mesela işte AUG olabilir, AAA olabilir, GGG olabilir. Bu dörtlüsünün her türlü kombinasyonu olabiliyor, kullanılabiliyor. Buna karşılık 20 tane amino asitimiz var. 64 tane amino asitimiz yok. 20 amino asitimiz olduğu için her amino asit için birden fazla kodon var. Metiyonin için bir tane var. Triptofan için bir tane var. Ve geri kalan diğer amino asit, 18 tane amino asit, geri kalan bütün kodonları kullanıyorlar. Bazı amino asitler için 6 tane falan kodon var. Bazı amino asitler için 2 var. Onun bir şeyi yok, yani bir formülü yok. Hangi amino asit için hangisi kullanılıyor gibi. Kodon okunurken de üçlü üçlü okunuyor. İşte overlapping yapmıyorsun. Yani DNA dizisinde hani iki tane gen aynı bölgede olabilir falan. Bunda öyle bir şey yok. mRNA'nın üzerinden geriye dönmeden 3, 3, 3 diye okuyorsun. Ve amino asit hangisi, hangi amino asit nereye gelecek onu böylece hesaplayabiliyorsun. Çok ilginç, yani ilginç değil tabii ki de yine de insan şaşırıyor, hayret ediyor. Genetik kod universal, bütün canlılarda aynı, değişmiyor. Bence ilginç yani. Bakteride varyasyon gösteriyor, prokaryotlarda, bir de mitokondride varyasyon gösteriyor. Çünkü mitokondri bir bakteri zira. Bunun dışında yani hemen hemen aynı. Yani bakteride bile, bakteride mesela protein üretebiliyorsun. Çünkü aynı amino asitleri kullanıyor. İlginç gerçekten. Onun için universal deniyor. Mitokondrinin şey sistemi de farklı. Yani protein sentez sistemi de farklı. Şimdi stop kodonlarımız var bir de. Onu hemen şuraya yazayım. Bunları ayrı tutmamın sebebi bunlar şey kodlamıyor, amino asit kodlamıyor. Şu üçü stop kodon. Amino asit kodlamıyor bunlar. Ne demek amino asit kodlamıyor? UAA okuduğu yerde duruyor transkript zaten. Ya oraya hiçbir şey koymuyor. Protein sentezi orada durmuş oluyor. Dolayısıyla bu üçünü çıkartırsak 61 kalıyor. Yani bizim 20 amino asit için 61 tane kodonumuz var olmuş oluyor.
Metiyonin için de bir tane, mesela bir tane var ama başlangıç kodonu metiyonin şeyde de geçebiliyor. Ortalarda bir yerlerde de geçebiliyor. Çünkü metiyonin normal amino asit olarak da kullanabiliyor hücre. Ama stop kodon ortalarda geçemez çünkü durur o zaman. Tekrar dediğim gibi. Üçlü üçlü okurken nasıl okuyoruz? Öncelikle frame çok önemli. Yani böyle bir şey verildiğinde mesela, üçü de aynı bu arada şu anda. Böyle bir şey verildiğinde bunun amino asitini yaz dendiğinde açıkçası yazamazsın. Çünkü frame'in nasıl okunacağını bilmiyorsun. Frame'in söylenmesi lazım. Yani ya burada AUG şuradan verilecek ve bu başlangıç kodonudur diyecek. Ona göre söyleyecek. Veyahut da bir şekilde söylemesi lazım. Yani bu şöyle yazalım. Diyelim ki bunda verilmiş AUG ve bu başlangıç kodonu denmiş. Şimdi başlangıç kodonu olduğunu söylemez gerekiyor. Arada AUG geçtiğinde çünkü o metayonine ne işaret ediyor olabilir. Başlangıç kodonu olmayabilir. Tamam, bu başlangıç kodonuymuş. O zaman metiyonin bu. Şimdi bu üçünü okuduk ya. İkinci üçe geçiyoruz. Şuraya yazdım. Şimdi bu lösinmiş. Buna geçelim. Serin, valin ve treonin. Şöyle sondaki iki tanesi kaldı. Bu evet yani kalacak çünkü yani bu kadar verilmiş bize, devamını bilmiyoruz. Dolayısıyla buradan üretilecek olan polipeptit şöyle amino asit olarak gösterirsem işte metiyonin, lösin, serin, valin ve treoninin kısaltmasını unuttuğum için şöyle kalıyor. Treonin T, tirozin Y'ydi. Tamam. Böyle bir polipeptit oluşacakmış. Yani protein zinciri oluşacakmış amino asitlerden oluşan. Ancak size verilmemiş böyle bir şey. O zaman başka ihtimaller nedir? Yani buradan başka hangi amino asitler çıkabilir diye bakarsanız. Şimdi buradan ilk birinciden başladık ya. Şuradan başlatalım bu sefer. Şöyle gidecek. Bu sefer şu U dışarıda kalmış olacak. Veya iki tane atlayıp başlatalım. Bu sefer hiç kalmıyor. Tamamen kapsamış oluyoruz. Bunları da şuradan yazarsam serin, alanin, lösin, prolin. Buradan yazarsam glisin, Arginin, tirozin ve histidin. Şimdi üçünün farklı okunmasına bakarsak neredeyse ortak amino asitleri bile yok. Hani frame shift gibi bir şey olmuyor. Mesela bir tane nükleik asit baz yok olduğunda, delesyon olduğunda DNA'da ve RNA'da kodun kalanı orada kalmış oluyor, değil mi? Ama neden frame shift mutasyonları veya delesyonlar veya substitution'lar çok önemli? Özellikle delesyonlar daha kritik oluyor. Çünkü bütün frame shift'i değiştiriyor ve o zaman bütün okuması değişiyor. Yani tamamen farklı bir amino asit, tamamen farklı bir protein oluyor. Hani bir protein var da orada bir tane amino asit değişmiş gibi değil. Frame shift değişirse çok drastik, dramatik olaylar oluyor. Yani kodu okumak böyle. Aslında kolay yani kod okumak. Onda bir şey yok. Ancak böyle bir soru soruyordum ben eskiden sınavlarda ve hep yanlış yapılıyordu. Çünkü biraz kafa karışıyor yani sanırım. Hani AOG'den olması gerektiğini düşünmüyorsun falan. Neyse, size sorulursa doğru yaparsınız.